Ben genelde her gün farklı bir içerik paylaşmaya çalışıyorum kahve ile ilgili. Ama bugün beraber sıcak bir flat white yapacağız. Demek istediğim şey şu, sade ve klasik bir şey yapacağız. İlla ki wow bir şey yapmayalım. yüz mililitrelik bir bardak. Portafilter ya da kaşık fark etmiyor. Hangisini istersen söyleyebilirsiniz. Espressomu alıyorum. Leveler. Tamper. Diğer videolarımı belki görmüşsünüz. Şu hareketi yapıyorum ara sıra. Ara sıra değil, her sefer yapıyorum. Dünyanın latte art yarışmaları şu hareket, yanlış olmazsam iki ya da üç puanı var bu hareket. Portafiltre üstüne temizliyorsunuz. Espresso ve espresso tozu etrafta kalmıyor. Bunu farklı bir şekilde yapıyorlar. Bazıları şöyle yapıyorlar. Bazıları böyle yapıyorlar. Bazıları dokunuyorlar bayağı. Şu an arkamda espressom hazırlanıyor. Fincan yüz mililitrelik bir fincan olduğu için yüz mililitrelik bir pitcher kullanmaya karar verdim. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edin. Hemen hemen yüzde elli. yüzde elli süt doldurdum. Fazla koymayın. Sütü fazla koyunca taşıyacak. Şimdi gidelim ısıtalım. Isıtmayı da göstereyim size. İlk bir flash yapıyorum. Böyleydi, tamam mı? Sadece kaldırdım. Sonuna kadar getirdim. Ortada bir yerde koydum. Şuraya yapıştırıyorum. Şöyle yandan bakmak isterseniz şuraya yapıştırdım, tamam mı? Steam'in ağzı şurada kalıyor. Biraz sağa geldim. Başlattım. Bir, iki, bir saniye bile sadece. Bir saniye ses aldım. Sonra sadece yuvarlak bir şekilde döndürüyorum. Yeter. Hemen hemen bir altmış beş yetmiş derece falan oldu. Çok fazla ısıtmanıza gerek yok. Biliyorum çoğu müşterileriniz ben sıcak istiyorum, ekstra sıcak olsun falan filan diyorlar. Siz onlara istediğini yapın. Ama standart olarak böyle olması gerekiyor. Sakin sakin ve yavaş yavaş. İnce ince döküşe başlıyorum. Tamam mı? Böyle vuruyorum bardağıma. Sadece vurmak. Yavaş yavaş. Bu kadar. Aman aman art dağıtmanıza gerek yok. Bu kabul. Bu güzel, yeterli. Yaptığınız krema, yaptığınız extraction, hani yirmi gram espresso alıyorsan orada kırk mililitre ya da kırk mililitre sıvı alman gerekiyor. Krema aşırı kalın bir krema olmaması gerekiyor. İşte ne kadar ince olması gerekiyor? Bakın bir çay kaşığı kremayı rahat alıyorum ve kahve görünüyor. Şu köşelerden kahve görünüyor. Bu krema ince ve yeterlidir. Neyse, afiyet olsun. Kendinize iyi bakın.